Merhaba arkadaşlar, Masum dizisinin bence en güzel sahnesiyle şimdi karşınızdayım. Anita'nın Modi konağına yerleşmesiyle Gopi üzgün ve dalgındır. Ahem Gopi'nin düşünceli ve üzgün olduğunu görünce onu mutlu etmek için hamlede bulunur ama Anita boş durmaz ve Ahem'i arar. Günün yirmi dört saatinin on iki saati evleneceği adam Nileş'le telefonda konuşur Anita. Bildiğiniz gibi Ahem Nileş'in yerine geçmişti ama geçtiğine geçeceğine bin pişman olur. Anita'nın sürekli araması ve tuhaf isteklerde bulunması artık Anita'yı Ahem'in gözünden tamamıyla düşürmüştür. En son aradığında ise telefonu kapatmadan önce bir öpücük ister. Bu istek karşısında Ahem şok geçirir. Ama Anita bu öpücüğü iyi ki istemiş. Hem kendi değerini düşürmüş oldu hem de Ahem'in Gopi'ye daha da çok yakınlaşmasını sağladı. Gopi'miz ise masum bir şekilde yatağı düzenlerken Ahem geldiği gibi öpücüğü Gopi'ye kondurur. Gopi olduğu yerde dona kalmıştır. Anita ise öpücük sesini duyar ve öpücüğün kendisine ait olduğunu düşünür. Gopi şaşkınlığı üzerinden attığı gibi arkasını döner ve Ahem'e bakar. Ahem'in kendisine gülümsediğini görür. Zaten Ahem öptüğü için çok utanmıştı. Bir de Ahem'e baktığında Ahem'in gülümsediğini görünce daha da utanır. Kafasını çevirdiği gibi koşarak odadan çıkar. Gopi'nin bu utangaç tavrı Ahem'in çok hoşuna gider. Bir tarafta eski sevgilisi telefonda öpücükler isterken diğer tarafta ise karısını öptüğü için karısı çok utanmıştı. Ahem artık bir şeyden emin olmuştur. Sevdiği kişi Gopi'den başkası olamaz.